Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Berke var.
Aynen.
Şimdi hemen başlayacak, o yüzden ben direkt ortaya uçtum.
Evet. Balta balta. Balta aldım.
Ben de balta aldım iki tane hem de.
Şey e, tamam.
Berke arkandayım, yürü.
Golden e, altın balta değil mi?
Benimkisi bir de tahta balta.
Hayır.
Fark etmez yani. Sağ mı döndün sola mı? Sola, o benim.
Dur. E, sağ. Tamam bu sensin tamam. Bende chain leggings var. Aa, dur.
Şuraya
Çok az yemek var bende. İnşallah kazanırız bu el ya. En az yirmi kere kaybetmişizdir.
vallahi. Gel şu taraftan gidelim.
Rahat. Tamam geliyorum arkamdan. İki tane taş kılıç.
Taş kılıç mı çıktı?
Evet.
İyi.
Yes. Ooh. Güzel yemek var mı?
Yok bende yemek.
Al.
Burada açlık sor. Aa.
Gel.
Bende sende yemek yok.
Bende olta var. Bir de.
Bende de var.
İyi o zaman. İyi taş, iyi taş kılıç önemli.
Yukarı çıkalım.
Bunda taş kılıç çıkar. Aa adam. Adam. Adam çabuk gel.
Gördüm.
Gördün değil mi adamı?
Almayalım onu, boş ver, biz yukarı çıkalım, gelişelim şimdi.
Bence alalım, onda taş kılıç var. Sana taş kılıcımız alırdı.
Boş ver boş ver, hadi gel.
Adam gelmiyor şu an.
Aynen işte o yüzden.
Burası Kung, Kung Fu Panda, Kung Fu Panda.
Sanki adam gördüm şurada bir yer.
F üç A yap. Belki var.
Ha yok, o senmişsin.
Ha. Şurada chest var.
Şurada chest var.
Bayağı yemek çıkarttım ben ya.
Ben de bayağı iyi zırh çıkardım.
beş,
Ya bayağı iyi değil de.
beş tane. Oo iyi yine.
İyi.
Şuradaki chest'ten mi?
Ha ondan.
İyi.
Bir de düzgün taş kılıç falan çıksa.
Aynen o adamı kesseydik o adamla rahat bir iki tane falan vardı.
Ha, burada yemek sorunu var ya.
Aynen. Yok. Ben de şu an beş tane pişmiş tavuk şeyi var.
Tamam sen, sen de kalsın onu. Ben gerek olunca söylerim.
İşte
Ha, chest gördüm bir tane şurada.
iyi.
Oo. Ya ha, yemek çıktı da yine altın balta çıktı.
Heh.
Gıcık oldu. Ha bir tane daha chest hadi.
Bunda taş yok.
Öf, bu sefer de full pantolon pantolon var üç tane.
Bunda ah.
Bunda taş kılıç çıkması zor ya.
Ya buradan değil aşağı inek.
M C S G'deki gibi değil.
Aynen.
Bunda daha zor çıkıyor her şey.
Aa, şurada bir chest var.
Şu anki durumumuz aslında bayağı iyi. Bir deathmatch'e kalırsak açacaksın değil mi?
Bayağı. Altın çocuk olacağım ben.
Deathmatch'e kalırsak bence aç.
Ha gel sana ayakkabı vereyim. Yok.
Oy. Ayakkabıyı giydim. Gece oldu ya. Chestler yenilenmiyor mu ki bunda?
Kaç. Yok burada yenilenmiyor.
Hmm. Neyse boşver ya.
Hadi gel aşağı inelim.
Drop murop dedi ama bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada neden burada oynuyoruz? Ee, M C S G'de el çıkarmayı denedik.
En az
Olmuyor.
<laughs>
Olmuyor.
en az yirmi kere falan
yirmi otuz kere öldük. Sonra bırak amına koyayım dedik.
durumumuz bir de bayağı iyiydi. Sinirleniyoruz falan.
Aynen.
Durumumuz hatta bayağı iyi.
Moralini bozuyor insanın. Full full yenilmek video çekerken falan.
Aynen bir şurada chest var.
Oo burada ikili chest.
Ta, ta, şey gel al al al.
Gel. Sana o tamam altın kılıç var en azından.
Tahta balta var.
Gel sana güzel şeylerim var.
Tahta kılıç attım.
Bende altın var da bak şunu al. Gerçi güzel şeyler yok. Da şunu al ha.
Ha iyi. O ne oldu? Ne oldu?
Yani sen hiç meş yapmışsındır. Kılıçla sağ tıklayınca.
Ha. Ha bu.
Yani Night Kit'i var ya.
Ha doğru. Ne yapıyor ki o?
Ben de yapayım mı?
Yap. Oo. Bir, bir kalp götürüyor.
Evet ama olsun.
Ama yine iyi.
Ay,
Yumrukla aynı.
gel.
Gel şurada chest arayacağım diyeceğim hiç yok yok.
Tane yazıyor sanki televizyon kullanıyor. Şurada bir chest var. Tamam bende yemek bol.
Tamam bende de bol zaten.
Ayrım var mı sende?
Maalesef sende. Ama stick var.
Bende var bir tane. Stick bende de var.
Ha iyi o zaman. Şurada chest var mı?
Burada chest var mı? Allah düşüyordum.
Yalnız şu an kaldım burada. Kaldım burada. Hayır. Burada kaldım.
Atla o zaman tekrar yukarıya çık şurada.
Dur. Şuradan.
Tekrar yukarı çık. Alt sağdan oradan.
Aynen. Doğru.
Hop geldi. Hoppa. F yapacağım da ben.
Tamam, benim örümcek ağım var. Dur dur gel.
Şu an
Yanıma gel.
hiçbir adam yok.
Yanıma, yanıma gel.
Oo. Ne oldu?
Hiç en-, envantere bir şey yok. Hadi gezelim.
Oha az kişiyiz. Oha o neydi lan? İlk defa böyle bir şey yaşadım. Bu arada arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın.
<laughs>
Kaç gündür.
Aslan.
Aynen.
Tamam hadi gel.
Böyle bir sesim falan biraz kalın çıkıyor.
Burada da biraz chest olur.
Ses falan yok ya burada. Ama olsaydı iyiydi. Dur şuradan çıkılıyor, gel gel. Buradan mesela. Hop.
Yukarı mı çıktın sen oradan?
Ha. Yine boşuna uğraşmışım diyeceğim de. Şurada yukarıda bir mevzu olabilir.
Dur dur çıkalım yukarı.
Aa, ben yukarıdayım şu an.
Ben de.
İyi. Gel.
Oh, vay anam. Hadi. Yukarı çıkılabilse.
Aynen. Bir dakika bakalım.
Abi. Ha, gel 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 gel. Yol buldum.
Oldu. Ha doğru. Assassin's Creed gibi. Dur şuradan bir. Buradan çıkması biraz mesele. Ha yo çıkarız. Geldim.
Masa sesler.
Aynen. Aha chest. Çıktım.
Al sen onu.
Ta taş taş balta.
Ben de çıktım.
İstiyor musun? Al.
Yok ben de kas kas. Yine alayım dedim.
Tamam. Gel içeri girelim. Bence. Crafting var şurada mesela bak. Demir kılıç yapacağımız zaman. Ha bunda çok kötü olur. Kaç. Kaç.
Hayır. Kaç kaç kaç.
Kaç, bu çok kötü oluyor biliyor musun bunu?
Biliyorum biliyorum. Kaç kaç kaç.
Oh. Bunda işte Mineplex'in kötülükleri beyler. Yani bu biraz kötü olmuş.
Hani
Ya server normalde mükemmel. Ama yani böyle yapınca harbiden çok kötü oluyor. Koyuyor yani insana.
insan böyle full iron oyunu kazanacak.
Aynen.
Ah.
Bir, bir bakıyorsun gebermişsin.
Ben aşağıya atlayalım mı suya?
Atlayalım, şurada adam var.
Nerede?
Alırız. Şurada bak. Optifine'da bak. Chest'in olduğu yerde. Gel.
Ha gördüm o iron'lı iron'lı.
Gel gel. Hediyesine kayarız istediğinde.
O buz. Ye, buz cake.
Ha, bende F üç açık kalmış.
Heh. Şu an var ya büyük ihtimalle ben de lakta.
Bence A F K.
Bence de. Aa çıkamadım. Tamam tamam tamam. Peki.
Herif A F K.
Aa pardon.
Ha pardon, çok özür dilerim.
Aa önemli değil de.
Sana indirdim ben.
Bir dakika. Tam dur onu bir keseyim de.
Şimdi gidiyor.
Aha öldü. Tamam.
Hayır hayır. Ben yanlışlıkla dört beş kere sana koydum.
<laughs>
Ya itemleri al paylaş. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Aldım ben.
Video durdu yanlışlıkla. Hadi. Ben durdurdum yanlışlıkla.
Ee, dur.
Bakayım bana var mı?
Bunu al.
Şapka.
Senin ha, tamam. Başka hiçbir şey yok zaten.
Kask yok mu kask?
Kask mı? Ha dur. Aldım çok iyi.
Stone Sword.
Ee, Stone Sword. Aha çıkmadı. Tahta kılıç varmış bunlara gel.
Olsun hadi. Kazanalım şöyle de video çıksın.
Aynen. Video bir kere de olsun çıksın.
Bari burada çıksın.
Aynen. Ağlayasım geldi yemin ediyorum ya. Şu anki durumumuzu görünce. A, pardon. Kurabiye yiyordum. Adam mı?
Yok.
<laughs>
Fişek lot atıyor.
Ben adam var zannettim.
Ya. F üç artı A yaparken o A'da düşüyor mu ya?
E, aynen. Aa kaç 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 kaç.
Ne oldu?
Yine buz. Yine işte kar.
Geliyor.
Aa deathmatch. D M yaz.
Slash D M.
A- altmış saniye sonra deathmatch kaç.
Ben sudayım şu an bir de.
Kaç, oralarda kar var.
Kaçıyorum. Allah ne verdiyse kaçıyorum.
Oh. Deathmatch başlıyor. Yes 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 baby. Deathmatch zaten videodan kesin geldi.
Aynen o. Tamam. Videoyu garantilemiş olduk arkadaşlar.
Aynen. Ben
Vallahi içim rahatladı. Bir de oyunu kazanırsak.
ben ağlarım. Vallahi ağlayacağım. Yes.
<laughs> Bismillah.
Sonunda video.
Hayır, kazanalım şu oyunu.
Aynen.
Ben de garip oturum.
Adamlar yalnız adam
Aa sen sen misin? Korktum.
adamların durumu önemli yalnız.
Onlar takım değildir inşallah.
Ee, beş kişi kalmışız sanırım. Be- evet, beş kişi.
Dört.
dört mü?
Dört dört.
Ha tamam evet. on saniye sonra başlıyor.
Herifin diamond baltası var, başladı.
Oha. Adam zengin.
Başladı. Bir de bu herifin şeyi var.
Adam zengin ya. Sen misin? Allah falan. Geliyor. Öleceğim. Kapışıyor mu şu an?
Aa bir kalp götürüyor. Diamond balta. Ananı. Lan köpeği var adamın. Pis. Pis köpek. Git. Al köpeğini vuruyor.
Çok sıktı. Oh, tamam.
Öldün mü? Adamın köpeği var. Pis köpek. Pis köpek. Pis köpek.
Aldım herifi.
Yes. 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 Yes.
Bir de diamond baltayı sen aldın. Neyse boş ver, bir şey olmaz.
Aynen. Bir, bir tane daha var. Al. Aa sen de doğru iron kılıç varmış.
Dur dur bu herifi alalım onu da.
Gel ya alırız. Kaçmış evet. Gel gel oralarda zaten kar var. Ölür o. Ok yok bende ya. Ok olsa var mı? Altı tane.
Bende çok kötü lag var. Sen git al onu istersen.
Eh. Nerede o? O ok atıyor. Dur bekle bende de var.
Ben keskinlik bir bastım kılıcıma.
İndirdim. Oo iyi. Ben, bir dakika ben de basayım.
Bir tane şey.
Şey mi basayım sence? Bence baltayı basayım. Balta daha güçlü.
Dur. Ya bir şunu alamadık ya.
Aynen bebeği. Gel gel alacağım bu sefer. Gel ebene kaydım.
Uyuz oldum. Video uzuyor.
Aynen. Kaç dakika oldu ki? Aa indirdim. Gel gel gel, gel. Ebene kaydım çocuk. Şerefsiz. Ya oğlum neyine kaçıyorsun ya? Çok sinir oluyorum böyle şey olunca. Eninde sonunda öleceğim değil mi? Oh be. Kapışacağız mı yoksa?
Tamam kapışacağız.
Gel.
Hadi başlayalım.
Gel. Hadi başla. Bir dakika yalnız bekle bekle dur.
Tamam.
Ha, tamam başlayabiliriz. Demirin var mı?
Demir yedi tane var.
Oğuzhan gel bana bir tane iron kılıç yapalım.
Tamam ben sana yapayım.
Tamam.
Gerçi fark etmez. Iron kılıç, Diamond balta aynı.
Ha, doğru o zaman boş ver ya. Hadi bir, iki, üç.
Dur dur.
Tamam. Hadi bekliyorum. Bir, iki, başla.
Başla. Ha siktir öldüm.
Yes.
<laughs>
Yes, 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 yes.
Aldık.
Evet arkadaşlar bugün bu kadar değil mi?
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videoda bu kadardı. Kendinize